Evet arkadaşlar, bugün Yazılı Orkinos ve Lambuka avına geldik. Fatih abiyle beraberiz. Fatih abi Bursa'dan geldi. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Burak'cığım, eyvallah.
GoPro'nun şarjı bittiği için biraz şey oldu. Burayı şeyden çekiyoruz, telefondan çekiyoruz. Mera'dan daha yeni çıktık. Benim kamışın üst parçası gitti. Hatta göstermeme gerek yok da gösterecektim. Şimdi çok karışık kamışlar. Üst parçası gitti. Güneş tepeden vurdu falan. Ondan sonra bayağı sıcak oldu. Bunaltıcı oldu hava. Biz de geri dönmek zorunda kaldık. Nasıldı abi av?
Çok güzeldi Burak. Misafirperverliğin için çok teşekkür ederim. Buraya gelmek hayalimdi. Aksiyonları da gördüm, 10 numara oldu.
Büyük orkinos oynakları olsun.
Teşekkür ederim.
Bir yazılı aldık.
Lambuk olsun.
Bir tane lambuka aldık. Yanımızda çok sayıda lambuka alan oldu.
Evet.
Biz bütün balıklara odaklı gittik. Sadece lambukaya değil. Yani güzel bir avdı. Sen de kaçırdın bir tane abi. Ya aslında tuttun da çıkaramadın.
Aynen. Büyüktü de, büyük bir lambukaydı aslında. Aşağıda çok fazla bekletince kaçtı maalesef.
Hayvan da biraz çırpındı tabii.
Aynen.
Neyse abi, artık bir dahaki sefere.
Bu Burak Sedir farkıyla Anamur'da çok güzel bir av yaşadım.
Teşekkür ederim abi. Teşekkür ederim abi.
Eyvallah.
Herkese rast gelsin arkadaşlar. Balon gibi duruyor ama bilmiyorum. Balon herhalde ya. Lan. Ne o? O Lagos.
Allah'ını seversen.
Evet.
Oo. Fotoğraf çekeyim mi?
Bir saniye çekelim de bir kameraya bir gösterelim. Arkadaşlar 60 gram same. Görmüş olduğunuz gibi harika bir Lagos aldık.
Lagos, Lagos. Ne diyorlar?
Yo değil değil. Tral mi diye soruyor da. Evet. Çok güzel ya. Fotoğraf çekip geri salalım abi bunu.
Küçük mü?
Küçük.
Aynen.
Bilmiyorum. Balık metreyle ölçeriz gerçi de.
Küçük küçük sağa gitsin.
Hadi hadi. Hop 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 hop. Hadi. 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 Hadi.
Yapma ya.
Gider gider.
Ha, vallahi.
Hı? Bıraktı mı? Allah belanı vermesin. Neydi o? Yo üstünde. Dur abi dur dur. Sakın. Torik herhalde bu ya. Torik ya da kuzu, ikisinden biri bilmiyorum. O aslan değildir herhalde bu. Torik bu ya.
Ne tarafta?
He?
Bu tarafa mı?
Aynen.
Ben seni tutayım bro.
Yok tutmana gerek yok abi de.
Ha?
Tutmana gerek yoktur.
Ama ben stres oldum şimdi. Sen uslu duruyorsun öyle.
Torik bu ya.
Götürdü mü?
Ne biçim gitti gördün mü abi makineyi?
Hı.
Allah Allah. Bıraktı mı ya?
Alabildin mi?
Ne oldu? Yok yok burada burada burada. Abi dur bir saniye. Palamut normal ya. Nasıl bastı öyle?
Paramı.
Palamut da. Lan bu çıkar şimdi ya kesin.
Bir şey yapmıyorum değil mi?
Yoktur abi. Nasıl gitti? Demek ki kalama açıkmış.
Sen yere düşürdün mü yoksa yüzeyden mi çektin?
Yok yüzeyde ya. Düşer düşmez aldı. İyi boy gene.
Değil mi? Ha, ne olsun ya. Palamut mu?
Yazılı orkinos.
Doğru.
Palamut olmaz ha burada, o Karadeniz palamutundan.
Fotoğraf çekeyim mi seni?
Çok iyi olur abi.
Çok harika boy ya. Çok, gerçekten çok güzel boy. Abi biraz uzağa atman lazım. Uzakta alıyor hayvan.
Geliyor Yakup. Yakup geldi, Yakup geldi.
Geldi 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 geldi.
Oo, çok fena sürü geldi.
Aha.
Aldın mı abi?
Aldı.
Helalsin. Harikasın sen.
Çek çek Burak çek.
Çekiyorum abi, zaten kayıttaydım. Harikasın.
O benimki mi?
Evet o seninki. Çok güzel boy. Oo, hayvan çıldırdı. Aa kurtuldu. At abi bir daha at at. Tekrar at. Abi öyle çırpındırmamaya çalış hayvanı. Şey yapsan. Burada burada önünde hemen at, alırsın. Ben de 6-7 yıldır geliyorum abi.
Kaç yıldır?
6-7 yıldır geliyorum ben de.
Daha heyecandır adam gördün sen.
Gördüm tabi.
Ender'de.
Yok, nasıl sistemi yapalım? Sistemi sen söyle bakalım.
Ya. Bırak Allah aşkına. Abi ben daha seni görmedim burada. Ben buranın yerli halkındanım.
Beni görmemişsindir de duymuşsundur abi, emin ol. Beni görmemişsindir de duymuşsundur.
Yok ben daha hiç ender avcı görmedim yani burada. Yok sen gördün.
He?
Oraya pek durmazlar ya.
Aldı. Evet arkadaşlar. Harika bir lambuka aldık. Videosunu çekememişim. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi böyle bir yazılı orkinos aldık. Hani sonra birkaç videoda şey olmuştu. İşte hiç balığı göremedik. Hiç göstermeniz çok kısa oldu falan. Şu balığı bir yıkayacağım. Arabaya koymadan önce şey olmasın.
Yaklaşık sanırım 3 kilosu var sanırım. 2,5-3 kilo civarında. Yani şu an tartımız olmadığı için bir şey diyemiyorum ama gayet güzel bir yazılı orkinos. Aa, biraz kanının akması lazım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Benim boyum 1.90. Yani şöyle göstereyim balığı. Değil mi abi? Güzel boy.
Çok güzel.
Bir de yani ona göre daha ufak olarak bir lambukamız var. Şu balığı yere değdirmemeye çalışıyorum. Hatta şunun içine de bir su dökeyim de. Bayağı yazılı orkinos biliyorsunuz bayağı kan çıkıyor. O yüzden arabayı pisletmeyelim, şey yapmayalım. Şu şekilde de ondan daha yani bu döneme göre gayet iyi boylar. Zaten lambukada şey yok, limit yok biliyorsunuz. Gayet güzel bir tane de lambuka, şöyle göstereyim. Şöyle renklerin, hani renkleri daha çok belli olur şu an. Çok güzel ve yakışıklı bir hayvan. Herkese rastgele arkadaşlar.